Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni de karşınızdayım. Bugün sizlerle biz villaya geldik. Ve şu an villadayız. Çok güzel villa gerçekten. Yani çok heyecanlandım. O yüzden size göstermeye başlayayım buradan. Şimdi arkadaşlar buralarda biberler, patlıcanlar oluyormuş. Biberler değil mi baba? Bu arada babam çekiyor.
Evet.
Biz mayolarımızı giydik babamla. Burada tüp mü bir gaz bir şey var. Burada lambalar var arkadaşlar. Böyle çitler var. Buraya geldiğimizde temizlik aletleri falan var. Sonra burada
Evet, gerçek. Şimdi giriyoruz.
öbür kapıya, yani öbür tarafa açılan yer var.
Giriş kapısı.
Burada da işte aynen böyle bir oyun şey sıkılmayan diye.
Langırt.
Bu çiçekler gerçekten çok güzel. Özellikle şunlar. Orası ızgara yeri galiba değil mi baba?
Şöyle gidelim, şöyle tanıtalım.
Tamam. Gelin arkadaşlar. Burada fıskeler var. Islandığımız fıskeler. Ve abime eğer girerse şu hortumla ıslatmayı planlıyorum arkadaşlar. Onu çok güzel kışkırtma yapmayı planlıyorum da. Şurada duş var baba, gösterelim. Burada duş var arkadaşlar.
Evet.
Şurada gene çiçekler var. Hortum. Burada da fıske sulamak için her tarafı. Arkadaşlar ben şu an neden giremiyorum derseniz yarım saat dolması gerekiyormuş. Klor atmışlar ve biz 3,5 saatlik yoldan geldik yani. Burada gene fıske, güzel çiçekler. Ve arkadaşlar bahçenin ilginç kısmı da gelin. Size hemen göstereceğim. Gel babacığım. Burada böyle bir yer var.
Hemen evet, dalında karpuz ve
Burası tarım neydi ya?
biber, patlıcan, hobi bahçesi.
Yani hobi bahçesi. Ama buraya gelirsek burası yüzme falan. Arkadaşlar yalnız çok güzel bu havuz. Ben şu an girmeye sabırsızlandım. Baba bu ne? Benim aklım almadı bunu. Bu ne?
Zannediyorum bu dolup boşaltma şeyleri.
Ha.
Doldur boşalt.
Ay çimler de çok kaşındırıyor arkadaşlar.
Tahliye şeyleri.
Burada çam ağaçları var. Güzel çiçekler var yine. Burada da çevirelim lütfen. Havuzumuz var. Büyük arkadaşlar. Biz babamla akşama kadar çıkmayız büyük bir ihtimalle. Burada. Ailede en çok havuzu seven ben ve babam arkadaşlar. Değil mi babacığım?
Evet.
Burada yürüyebilirsiniz işte. Burada
Burası akşam için harika olur.
oha! Arkadaşlar oha dedim ama gerçekten güzel bir şey için oha dedim. Gerçekten çok güzel. Bu videoyu beğenin lütfen arkadaşlar. Bu video bütün like'lardan önce gelsin. Bu video bu villa için gelsin like'lar.
Evet.
Burada şezlonglar var.
Evet.
Şu an oturmak istemiyorum çünkü
En son tanıtacağız, ismini vereceğiz villanın. Burası Balayı Villası.
sıcak olabilir. Biz burada oturuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Burası yemek masası. Şöyle göstereyim.
Burada oturuyoruz.
Evet, burada oturan birisi var.
Ablam bu arada arkadaşlar. Ve burada da geniş bir masa var. Yani geniş diyemeyeceğim. Bir kişi eksik. Burada ızgara yapmak için abim büyük bir ihtimalle buna meşgul olacak. Burada da zaten öbür şeye çıkıyor arkadaşlar.
Evet, öbür yüze çıkıyor.
Hortumlar falan var.
Evet.
Çiçekler. Şimdi asıl içeriği merak etmelisiniz arkadaşlar. Çünkü içerisi... Ha bu arada asma var bu arada. Burada. Ve abim de şeye gittiler arkadaşlar. Alışveriş yapmaya gittiler. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir koltuk var.
Evet, burası oturma salon burası.
Güzel. Şurada televizyon var. Televizyon var burada. Gelin arkadaşlar buraya bakalım.
Burası mutfak.
Evet, mutfak şöyle.
Her türlü detay düşünülmüş.
Evet, küçük bir mutfak. Çamaşır, bulaşık makinesi, her şey var. Gelin arkadaşlar isterseniz buraya. Şöyle gelin.
Burası
Burada banyo var. Böyle girebileceğimiz. Aa, arkadaşlar musluk benim gibi küçücük küçücük. Dediğim gibi burada priz falan var. Burada duşakabin var değil mi baba? Duşakabin deniyordu buna. Şimdi buraya gelirsek.
esas sürpriz burada galiba.
Evet, esas sürpriz burada. Neden arkadaşlar? Şuraya bir dönüp bakar mısınız?
Oo, harika.
Arkadaşlar bu gerçekten ben gördüğümde ilk bu odaya girdim. Babama da sorabilirsiniz. İlk bu odaya girdim gerçekten. Jacuzzi. Ben karıştırıyorum biraz isimleri. Annem de söylüyor arkadan. Burası arkadaşlar makyaj masası ama annem makyaj yapmadığı için ve ben de yapmadığım için.
Yine burada duş alanı.
Ve burada arkadaşlar burası daha genişmiş. Burada iki tane duşakabin var. Burası tuvalet işte. Gene benim boyumda kıyafetlerimiz var falan. Yatağımız var, klimamız var, dolabımız şurada. Dolabımız orada. Böyle arkadaşlar bu şey çıkıyor bu arada. Ha bu arada size göstermeyi unuttum. Aa, çalışmıyormuş. Çalıştı. Vallahi çalıştı. Teknolojiye bakın arkadaşlar yani. Gelin şimdi size tanıtacağım. Burası dediğim gibi burada koltuk var oturmak için, makyaj yapmak için. Ama annem asla yapmaz, ben de. Burada giysi dolaplarımız var. Şimdi biz şey yaptık. Neydi? Valizlerimizi koyduk. Daha yerleştirmedik. Ve arkadaşlar ben şey yapınca, havuza girince yani yarım saat sonra size şey yapacağım, zaten söyleyeceğim ve havuzda bulacağız kendimizi. Şimdi 3, 2, 1, bay bay.